Merhaba Pokito izleyicileri. Pokito TV'ye hoş geldiniz. Bugün setteyim. Ve sette aramız oldu değil mi abla?
Evet, kısa bir aramız var. Biz de bu arayı değerlendirmeye karar verdik.
Ve biz de Doritos Risk 2.0 yiyeceğiz. Bakalım dilimiz ne kadar çok boyanacak. Abi.
Nasıl oynayacağız bu oyunu?
Burada pas 1, 2 yazıyor. Mesela 2 çıktı. Ben ikisinden de bir tane ısırık alacağım. Bakalım ilk önce kime gelecek mavi?
Pastada pas geçiyoruz. Evet, başlıyoruz o zaman.
Evet.
Bakmak yok.
Pas.
Ya bir insan ilk günde bu kadar şanslı çıkar mı? Göster. Göster ne çıktığını. Pas çıktı. Bana bir çıktı. Isırıyorum.
Isır.
İlk denememde acı gelmedi.
Bana?
Sıra sende.
Pas.
Onu kenara bırakır mısın? Acaba hile mi yapıyorsun? Bir.
Acı. Değil. Acı. Acı.
Oo, bu acı.
Değil değil.
Oo, ben dilimi onu çıkartamam. Yandım.
Bir.
Ha, bu sefer bir geldi.
Şükürler olsun. Hadi. Bitti.
Bakayım diline. Vallahi acı değil. Ay. <laughs> Direkt buradan çekeceğim. Tadını sevdim.
Bas.
Bas değil, pas.
<laughs> Bas.
<laughs> Çek. Birazdan ikiler gelmeye başlayacak dedim. Ve Isabel'e iki geldi. Bu demek oluyor ki Isabel iki tane yiyecek. Al bakalım.
İkisi de acı çıkmazsa şanslı.
Diline bakayım. Aha, acı, gerçekten acı. Diline bakayım. Dur, diline bakalım. Diline bak. Dilini göster. <laughs> Dilini göster. <laughs> Dilini göster. Göster bir dilini.
Dur dur.
Durdum. Dilini bir gösterir misin? Bir göster bakayım. <laughs> Aa, ama maalesef bir tane daha yiyecek.
Bitti. Bu.
Çünkü iki çıktı. Isır, öyle katırt diye ısır onu da. O çok güzel gözüküyor.
Çok acıdır. Acı değil.
Bir acı bir acı çıktı sana. Sıra bende. Bir.
Umarım acı çıkar.
İnşallah. Kıpkırmızı. Yanıyor. Derin nefes al ver. Üflesene.
Bir. İki çıkacak.
Bir, al bir tanesini. Şom ağızlı iki çıktı. Bir.
Ama benimki acı hissediyorum ama çok fazla gelmiyor şu anda bana. Acı.
Gidiyor.
Acı.
<laughs> Yeni göster.
Yanıyorum, dur sana yanıyorum.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yanıyorum, çok acıymış bu. Ay gözümden yaş aktı. Aa, çok duygulandım.
Evet, bu Doritos gerçekten çok eğlenceli.
Gerçekten siz de evde alıp da oynayabilirsiniz değil mi?
Evet, siz de alın ve oynayın. Pokito TV'ye abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.